Bütün gece Zerhun'u, karımı görmek istiyorum diye sayıklayıp durdu.
Bak Sevda, yabancı yerdesin. Daha fazla haddini aşma.
Bu ömrü hayatında seni benim kadar seven olmamıştır.
Nasıl bir kadın bu? Hiç mi duyguları yok?
E, en büyük olmak istiyorsan öyle olmak zorunda değil mi?
Aslında benim şirkete gidip Emir'e destek olmam lazım.
Annen gelinceye kadar burada hizmetçi.
Kirli değil, kanlı.
Hayat ve gerçek ailesine kavuşana kadar bu konakta kalmalısın.
Bir hanımefendiyi arıyordu. İsmi Zerhun.
Evladımdan ayrı kalmışım. Bütün aşiret peşimde.
Burası benim krallığım.
Bak canı veren de bir, bu alan da bir. Korkmuyorum.
Kızım o lanetli konakta esir tutulurken gerekirse canımı ortaya koyacağım.
Zerhun yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.